Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Pendikspor ile Kayserispor karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Pendikspor ile başlayalım. Son lig maçında Galatasaray'a 4-1 kaybeden Pendikspor iç sahada bu kez kazanıp alt sıralardan uzaklaşma peşinde. Kayserispor ise 37 puanla düşme potasının 4 puan üzerinde bulunuyor. Son 6 maçından 2 puan çıkaran Kayserispor son olarak Trabzonspor'a 2-1 kaybetmişti. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Ev sahibi Pendikspor'u iç sahada galibiyete yakın görüyorum. MS 1-1.88. 16.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.